Aşıklar, yürekleri Allah ve insan sevgisiyle dolu, kalemlerinden dökülen her satırda, her dizede topraklarını yücelten kahramanlardır. Türkmen edebiyatının en üstüne ismini yaldızlı harflerle hiç çıkmamacasına kazıyan hakiki bir halk ozanı, gerçek bir şair, Mahtumkulu Firaki. Mahtumkulu 1733 yılında İran'ın kuzeydoğusundaki Türkmen Sahra bölgesinin Hacı Govşan köyünde doğdu. Bir aile geleneği nedeniyle dedesinin ismi kondu. Kendisi gibi düşünür olan babası Devlet Mehmet Azadi'den Arapça ve Farsça dersleri alarak zihnini açmaya erken yaşta başlayan Mahtumkulu ilkokulu köyünde okudu. Eğitimine Lehap'taki İdris Baba ve dönemin üniversitesi sayılan Buhara'daki Göeltaş Medresesi'nde devam etti. Ve medreselerin ruhani havasını soluyarak dinini daha iyi tanıdı. Neredeyse tüm sevdiklerini kaybetmesi nedeniyle ayrılık anlamına gelen Firaki mahlasıyla şiirler yazmaya başlayan Mahtumkulu, aşık edebiyatındaki badeli şairler arasında yer aldı. Bir zamanlar badeli şairlerin yeteneklerini Allah'tan aldığına inanılırdı. Rüyasında Hazreti Cebrail'in kendisine bir tepsi içinde 3 bardak şerbet sunduğunu gördü. Bu bardaklardan ilki aşık mertebesine erişmek, diğeri ölümsüzlük, diğeri ise ilim yaratmaktı. Çanaklardan ilkini içen Mahtumkulu da Fuzuli, Aşık Bektaş Veli gibi badeli şair mertebesine erişti. Küçüklüğünden beri etrafındakilere öğütler veren, onlara yol gösteren Mahtumkulu, aynı zamanda halk arasında çok güzel takılar yapan bir sanatkar olarak da tanındı. Şairin elinden çıkan gümüşler, Türkmen Sahra'daki herkesin hayallerini süslerdi. Medreselerde aldığı şiir eğitimiyle birlikte Arapça, Farsça ve Çağataycayı öğrenen Firaki, konusunu gerçek hayattan alarak yazdığı sade şiirlerle edebi dünyasını yaratmaya başladı. Farsçanın tüm ağırlığıyla ezdiği bir coğrafyada tüm şiirlerini Türkmence düşünüp Türkmence yazmayı tercih etti. Bundan dolayı Mahtumkulu, Türkmen edebiyatının temeline ilk tuğlayı koyan şair ve Türkmenlerin üstadı olarak kabul edildi. Kendisine hoca olarak Ahmet Yesevi'yi seçen Mahtumkulu, daima onun çizdiği yoldan gitmeye çalıştı. Günlük yaşamı yansıtan şiirlerinin yanı sıra tasavvuf etkisinde öğretici şiirleriyle de ün saldı. Divanındaki şiirlerden bir bölümü Hüseyin Kazım Kadri tarafından yayınlandı.
Türkmen kabileleri arasında dolaşarak halk şiiri geleneğini sürdüren, aşiret kavgalarını, Türkmen-İran savaşlarını konu alan kahramanlık şiirlerini yazdı. O yıllarda tarlalarda savaşmak yerine at üstünde cenk eden Türkmenlere tek birlik olmayı, kendi ülkelerini kurmayı öğütledi. Mahtumkulu'nun gösterdiği bu çaba, Büyük Selçuklu Devleti'nden sonraki Türkmenler için bağımsızlık isteyen ilk düşünceydi. Halkı tarafından çok sevilen, adeta el üstünde tutulan Mahtumkulu, ömrü boyunca Türkmen sahrayı gezdi, halkla bütünleşti. Yaşamı boyunca Türkmenlerin bağımsızlığı ve birliği için düşünen, üreten ve hisseden Mahtumkulu, 1790 yılında maddi dünyadan ayrılarak manevi dünyaya göç etti. Türkmen Devlet Üniversitesi'ndeki Dil ve Edebiyat Enstitüsü bugün şairin ismini taşıyor. Türkmenistan'ın uluslararası kulvarda en değerli ödüllerinden biri olarak kabul edilen Uluslararası Mahtumkulu Ödülü her yıl şairin adını yüceltmek için veriliyor. Mahtumkulu'nun eserleri Türkmenler arasında bugünlerde 21. asırda da Kur'an-ı Kerim'den sonra birinci sırada yer almaya devam ediyor. Tüm Türkmenlerin Aktogay köyündeki mezarı İran hükümeti tarafından görkemli bir anıt mezara dönüştürülen ve her yıl binlerce Türkmen tarafından ziyaret edilen Mahtumkulu'nun bağımsız bir Türkmenistan'ı gözleriyle göremese de maneviyatında daima hissettiğine olan inancı tamdır.